Takip edeceğiz dedi. Profesör Doktor Murat Ferman, Beykent Üniversitesi Rektörü bir önceki bölümde. Sinan Hoca'ya döneceğim. Sinan Hoca'dan da bugün açıklanan ekonomik reform paketine dair değerlendirmelerini merak ediyorum. Hocam sizin öne çıkardığınız noktalar neler? Ee, yani aslında çok kapsamlı, az önce de ifade ettik ama ya Barış, burası gerçekten önemli.
Evet.
Bu bir reform e, diyeceğiniz unsurlar e, nedir? Buyurun.
Şöyle bir iki şeye değineyim ve biraz da hızlı izleyenlerden de özür dileyerek süre kısıtını göz önünde bulundurarak.
Estağfurullah. Buyurun.
Şimdi öncelikli olarak bir niyet mektubu olarak bunu okumak gerekiyor. Yani geleceğe dönük bir niyet mektubu. Niye böyle bir şeye ihtiyaç vardı? Bunu hatırlayacak olursak mevcut durumda Türkiye ekonomisine ilişkin özellikle Ekim ayında yaşanan kur şoku sonrası bir şekilde yabancı sermayenin hem kısa vadeli hem de uzun vadeli yabancı sermayenin içeriye çekilebilmesi ve yatırım ikliminin içeride de iyileşmesi, yani bir yönüyle işte dolarizasyon olarak gördüğümüz park etmiş paranın bir yönüyle yatırımdan vazgeçmiş üretken sermayenin tekrar üretime dönmesi için bir gelecek tahayyülü gerekiyor. Bir resim çizmek gerekiyor. Bunun bir ayağı hukuk reformu, diğeri ekonomik alanda yapılacak düzenlemeler. Hukuka ilişkin açıklamalar geçen hafta yine Sayın Cumhurbaşkanı tarafından yapıldı. Bugün de ekonomik kısmı. Burada şimdi tabii yıl dönümleri üzerinden tanımlandığında evet İstiklal Marşı'nın yıl dönümüne denk geldi. Bir şeye daha denk geldi yalnız, daha yakın bir tarihimizde bin dokuz yüz yetmiş birdeki on iki Mart muhtırası. Bu muhtıranın da yıl dönümü. O muhtıranın tabii sonuçları İstiklal Marşı'nın yarattığı etki gibi değil, biraz tersi yönde etkiler de yaratmış oldu. İstihdam boyutuyla da baktığımızda gerçekten bu konu az önce Murat Hocam da sağ olsun latife ettiler. Bu eski Roma İmparatoru Vespasian'a bir gün me- e, mekanik çizim yapan bir grup bir olta götürüyorlar ve diyorlar ki müjdeler olsun hükümdarım, bu oltayla günde bin tane balıkçının tuttuğu balığı tutabileceğiz. Vespasian diyor ki o oltayı hemen benim gözümün önünden götürün. Benim doyuracak binlerce yoksulum var. Bu çok önemlidir. Yani e, tekniğin e, üretim alanında kullanımı ve istihdama etkisi boyutuyla. Şimdi öne çıkan neler var benim dikkatimi çeken? Bir sefer bir önceki Hazine ve Maliye Bakanı dönemindeki yeni ekonomi programı tekrar orta vadeli programa dönüyor. O dönem kurulan Finansal İstikrar ve Kalkınmanın sürdürülmesine ilişkin komisyon FİKKO, F İ K'e dönüyor. Ama ayrıca bir de Ekonomi Koordinasyon Kurulu oluşturuluyor. Diğer taraftan Murat Hocam'ın vurgu yaptığı çok önemli konu mali disiplin. Bu mali disiplindeki yıpranmanın giderilmesi için belli tadil önlemler düşünülmüş. Öte yandan da belki altını birkaç defa çizmek gereken, gerek, gerekte, gereken ve önümüzdeki dönemde de çokça konuşacağımız e, ademi merkeziyetçiliğin bir anlamda kaldırıldığı, yani Yerel yönetimlerdeki bütçe dengesinin merkeze doğru çekilmeye başlandığı, yine döner sermayelerinde yine büyük ölçüde kademeli olarak da olsa kaldırıldığı bir yapı. Bunlar tabii mali disiplinle ilgili bir kısım, bir kısım da bütçe ayağında daha merkezi bir döneme doğru gidildiğini gösteriyor. Öte yandan yine dışarıya verilen mesaj veyahut da niyet mektubu olarak baktığımızda bir tarafta Green Deal meselesi. Biliyorsunuz on sekiz Şubat'ta Avrupa Birliği bir e, Green Deal'a bağlı dış ticaret politikası açıkladı ve burada iki tane ülkeye vurgu yapıyor. Birisi İsviçre, diğeri Türkiye. Diyor ki bu bizim belirlediğimiz ticari ilkelere eğer bu ülkeler çabuk adapte olurlarsa iki ülkeyle de dış ticaret potansiyelimizin katlanarak artacağını düşünüyoruz diyorlar. Dolayısıyla bugünkü bu niyet mektubunda Green Deal'e vurgu var. Öte yandan karbon e, ayak izinin azaltılmasına dönük adımların destekleneceği, yenilenebilir enerji, yine batarya sistemleri ki gelecek beş yılda on yılda çok tartışılacak bu konu. Buna ilişkin teşvikler önemli. Diğer taraftan Haziran ayındaki kredi genişlemesi, yani bu finansal istikrar kısmına giren ayak fiyat istikrarını bozucu bir etki yaratmıştı ve burada da bir yapılanma ihtiyacı tekrar var, yapılandırma ihtiyacı. Buna dönük olarak da özellikle kredi notunda e, eksi puan alan şirketlerin de eğer bir gelecek tahayyülleri varsa, bir hikaye yaratabileceklerse bir anlamda e, bunlara da yeniden bir yapılandırma olanağın açılacağını söyledi Sayın Cumhurbaşkanı. Öte yandan yine sermaye piyasalarının derinleştirilmesine ilişkin halka arzların teşvikiyle ilgili somut bir şey yok ama e, tahvil ihracıyla ilgili de bir tahvil garanti fonu kuruluyor olması önemli. Yani çünkü o tahvil ihracının da bir e, sermaye piyasası aracı olarak görülmesi önemli. Niye önemli bu kısım? Özellikle son dönemde halka arzla ilgili de bir şey var, yoğunlaşma var. Fakat genel resme baktığımızda bizim özellikle iki bin on yediden buraya doğru gelirken likidite tıkanıklığıyla ilgili işte kredi garanti fonu, geçti iki bin on dokuz aralığındaki kamu bankaları eliyle yaratılan kredi genişlemesi ve nihayetinde Haziran ayındaki kredi genişlemesi, bunlar geçici çözümler. Esas olarak sermaye piyasalarının güçlenmesi lazım ki gerçekten üretim yapacak şirketlerin sağlıklı biçimde kendilerine ortaklar bulmaları, yani projelerine veyahut da kendi şirketlerine halka açarak ya da tahvil ihraç ederek bu olanaklardan yararlanmaları gerekiyor. Bunlar önemli. Öte yandan dijital parayla ilgili zaten son dönemde hem Amerika Birleşik Devletleri'nde hem de Avrupa Birliği'nde de e, çeşitli açıklamalar var. Oralarda tabii daha ziyade regülasyon. Bizde bugün Cumhurbaşkanı tarafından yapılan açıklama biraz daha uyum. Yani bir e, regülasyondan ziyade mevcut yapıyı daha e, dijital fintech e, yapısına dönüştürmeye dönük adımlar atılacağı. Bunlar benim çizdiğim, önemli gördüğüm e, maddeler Barış Bey.
Evet. Evet hocam, çok teşekkür ederim. Süremizin sonuna geldik ama belki Murat Hocam süremiz bitti ama bir cümle kaliteli büyüme. Bir cümle.
Evet.
Evet, e, şunu söyleyelim, kaliteli büyüme kavramı aslında öngörülebilir, sürdürülebilir ve bugün gene Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği e, refahın her kesimin refahını önceleyen bir büyümedir.
Evet.
Enflasyonla beraber elde edilmesi mümkün değildir. Enflasyona rağmen elde edilemez. Ama enflasyon ve büyüme de birbirinin alternatifi olmamak gerekir. Her ikisini birlikte biraz evvel söylediğim denge ve balans yaklaşımıyla yürütmek ve büyüme öncelikli, sürdürülebilir, nitelikli, kaliteli büyümeye odaklanmak durumundayız.
Peki. Ee, çok e, çünkü biz beraber üçümüz e, siz değerli hocamlar program yaparken değindiğimiz için yani bugün duyunca hemen aklıma e, ikiniz geldi. Bu akşam da değinmeden etmeyelim dedim. O yüzden çok teşekkürler.
Tamam.
E, Profesör Doktor Murat Ferman, Beykent Üniversitesi Rektörü ve Profesör Doktor Sinan Alçın, İstanbul Kültür Üniversitesi İktisat Bölüm Başkanı.
Teşekkürler.
Ağzınıza sağlık.